Herkese merhabalar. Bugün size bir stok fotoğrafçılığından bahsedeceğim. Günümüzde hepimizin elinin altında internet, hemen hemen hepimizin elinin altında internet, tablet, akıllı telefon cihazları bulunmakta ve internetten para kazanma yöntemleri gün geçtikçe artan, çok geniş alanlar sunan bir mecraya dönüşmeye başladı. Hemen hemen hepimizin ekstra bir gelire ihtiyaç duyduğu bu günlerde siz de kendinize ekstra bir katkı sağlayabilirsiniz. Ufak cüzi miktarlar olsa da uzun vadede zaman ve sabırla birlikte çok daha fazla kazançlar elde edebilirsiniz. Bugün size bahsedeceğim platform stok fotoğrafçılığı alanında en yaygın, en güvenilir ve en bilindik olanlardan birisi. Tabii ki Adobe'dan bahsetmiyorum. Adobe görebileceğiniz en iyi platform, fakat Adobe'da şöyle bir özellik var. Oraya yüklediğiniz bir fotoğrafı asla başka yere yükleyemezsiniz. Bu sebeple Shutter bu anlamda bize daha geniş bir seçenek sunuyor, daha geniş bir alan sunuyor. Öncelikle Shutterstock vektör, müzik, görsel, haber, ses, her türlü alanda içerik yükleyebileceğiniz bir platform. Ben sadece fotoğraf amaçlı kullanıyorum. Ee, mesela bir arkadaşım, arkadaşımın eniştesi e, ses olarak kullanıyor. Ses kayıtları yüklüyor, müzikler, soundtrackler yüklüyor. Bir arkadaşım sadece video yüklüyor, bir arkadaşım sadece yemek yüklüyor. Bu şekilde çok ciddi rakamlar da kazanıyorlar aylık. Tabii ki burada T L kazanmıyoruz. Shutterstock benim kullandığım alanlar, yani benim kullandığını gördüğüm alanlar tabii ki ajanslar daha çok kullanıyorlar. Özellikle tasarım işiyle uğraşanlar, haber kanalları özellikle buradan içerik indirebiliyorlar, elde edebiliyorlar. Sitemiz bu. Şimdi şuradan giriş yaparak girdiğimde şu an Shutterstock'un kendi ana sayfasında olduğum için ben burada müşteri olabilirim. Yani şu alan bizim müşteri olduğumuz alan. Buradan giriş yaptığımızda biz fotoğrafları, vektör çizimleri, videoları, müzikleri, haberleri indirebiliyoruz. Fakat satış yapmak isteyenler için giriş yapmamız gereken yer Shutterstock. Şurada daha önceden de aratmışım. Contributor. Shutterstock Contributor diye arattığınızda şurada ilk çıkan bakın submit shutterstock nokta com. Buradan giriş yapabilirsiniz. Evet, ben şu anda müşteri değil satıcı oldum. Şimdi burada bakın sizi zaten yönlendiriyor. Bu arada eğer İngilizce açılırsa Türkçe desteği var sitenin. Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Başla diyorum buradan. Katılımcı olun diyor. Bakın burada topluluğa katılın ve saniyeler içinde satmaya başlayın. Ad, soyad, görüntülenecek ad, nickname, e-posta adresiniz ve parolanız. En az sekiz karakter uzunluğunda olmalı. Burada tabii ki klasik on sekiz yaşından büyük olduğunuzu beyan ederim. İleri diyorsunuz ve sizi yönlendiriyor. Şimdi zaten benim mevcut bir hesabım olduğu için ben oturum aç diyorum. Kayıtlı olan hesabımla burada sign in diyerek kendi hesabımı açıyorum.
Şimdi size e, asıl hesabımla değil, yedek hesabımla tabii ki girişi göstereceğim. Şu anda sıfır nokta doksan olmuş. Burada bakın ana portföyüm, ana merkezim mi diyeyim. Şu anda benim ana sayfam bu şekilde. Buradan yönetebiliyorum sayfamı. Şimdi şöyle görelim. Sağ tarafta ödenmemiş kazancı görüyorum. Bu tarafta yüzde yüz profil gücü, profilinizi ne kadar tamamladığınız, burada hangi ülkeden satın aldıkları, şöyle geniş detaylı bir rapor elde edebiliyorsunuz. En çok indirmeler, en çok e, görüntülemeler diyeyim. Şu anda henüz gönderilmeyen seksen tane fotoğrafım var. Onay bekleyen sıfır, yakın zamanda incelenen üç yüz seksen yedi, görsel portföyümde de sekiz yüz otuz dört tane resim bulunuyor. Şimdi Shutter'ın size şu yönünü söylemem gerek. Shutter'da her yüz fotoğraf ve katlarında e, aldığınız para miktarı artar. Yani e, her fotoğraf başına sıfır nokta on alıyorsanız yüz fotoğraf sattıktan sonra bu para artacaktır. E, bazen şöyle bir durum da var. Mesela müşterinin indirdiği boyut, atıyorum e, bir fotoğraf çıkartırken nasıl ki fotoğrafçıda ona on çıkarttığınız fotoğrafla yirmiye on beş çıkarttığınız fotoğrafın fiyatları farklıysa aynı sistem işliyor burada da. Her zaman ona on en küçük boyutu satın alındığında sıfır nokta on dolar ya daha büyük boyutlar ya da poster boyutları satın alındığında tabii ki daha fazla para kazanıyorsunuz. Şöyle bir avantajı daha var. Bir fotoğrafınız defalarca indirilebilir. Ee, bu sınırsız. Bu da biraz şeye benziyor. Altın birikimi gibi bir şey yapıyorsunuz aslında burada. Uzun vadeli yatırım gibi bir şey. Yani bir fotoğrafınız satıldıkça öne çıkmaya başlayacak. Öne çıktıkça daha fazla satılmaya başlayacak. Bu da sizin daha fazla kazanç elde etmenizi sağlayacak. Böylelikle yani şu anda benim arkadaşlarım ortalama elli altmış dolar aylık kazanıyorlar. Tabii ki şöyle söyleyeyim, bunların hemen hemen yüzde otuzu da komisyonlardan elde ettikleri paralar. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben olsam videoya ağırlık veririm. Videodan daha fazla kazanıyorsunuz. Portreden özellikle çok daha fazla kazanıyorsunuz. Şuradan portföye geldiğinizde şöyle bir bakalım bir saniye. Heh. Her ay şurada çekim önerisi listesi veriyorlar size. Bu çekim önerisi listesinden bakın. Kasım ayında en çok aranacaklar. Biz şu an Ekim ayındayız. Kasım ayında en çok aranacakları görebiliyoruz. Buradan size fikir veriyor Shutter. Yani Kasım ayında en çok satılacaklara dair de mutlaka bir fikriniz olabiliyor. Eğer buradaki çekim önerisi listesiyle ilerlerseniz ciddi anlamda satışlarınız artıyor. Mesela Kasım ayında sonbaharda çeşitlilik, içinde yaşadığımız cildimiz, arkadaşlarla şükran günü ve çarpıcı vektörler. Burada bu dört konuyu ele alarak çekimler yapabilirsiniz ki özellikle şu anda sonbahar Yani çok fazla göz önünde ve yapabileceğiniz bir alan. Sadece şöyle dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Şurada henüz gönderilmeyenlere gelelim. Ee, burada yükleyeceğiniz fotoğrafın en az dört megabayt olması gerekiyor. Shutter odaklama konusuna, parazit konusuna, e, pozlama konusuna çok fazla dikkat ediyor. Şimdi mesela şuradan geliyorum. Bu arada İngilizce yazmanız gerekiyor ama Translate hemen hemen o kadar doğru çeviriyor ki sizinle birlikte ben de yükleyeyim mesela bir tane. Burada başlıklarınızı uzun tutmaya dikkat edin. Çok fazla detaylandırın. Ben mesela eskiden çok fazla bilmediğim için beş kelime beş kelime sınırlandırıyordum. Fakat gerçekten işin boyutu öyle değil. Çok ciddi anlamda e, yazmanız gerekiyor. Uzun uzun yazmanız gerekiyor. Mesela bu fotoğrafa bakınca ne görüyorsunuz? İşte tuğlaların, hatta şöyle daha da genişletelim. Kırmızı tuğlaların önünde, bakıyorum tekrar, duran dağınık yaş cevizler ve kahverengi küçük talaşlar. Bu kadar detaylandırınca kabul oranı daha fazla artıyor. Tabii bu biraz deneme yanılma yöntemi. Her zaman Shutter için kurulmuş gruplar var. Oralara katılarak da görebilirsiniz. Çok fazla deneme yanılma yöntemi yapıyorlar. Ee, uzun başlıkların daha fazla kabul edildiği, detay başlıkların daha fazla kabul edildiği de hemen hemen artık onaylandı gibi. Ee, minimal çalışmalar çok fazla onaylanıyor. Sadece iki obje üzerinde çalışılmış e, fotoğraflar daha fazla satış gösteriyor. Ya işin onay boyutunu geçtim. Doğru odaklamayla zaten onaylanıyor. Burada seçeceğim yiyecek ve içecek iki tane kategori seçebiliyorsunuz. Buradan geliyorum. Şuna nesneler diyelim. Konum Türkiye yapıyorum. Eğer bir portre, bir model paylaşıyorsanız, mesela benim de eşimle fotoğraflarım var. Buradan izinlerden eklemeniz gerekiyor. İzin alabilmek için de size bir telif hakkı formu veriliyor. O telif hakkı formuyla birlikte e, zaten şu an e-posta, e-imza kullanabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Bakın burada anahtar sözcük önerileri geliyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ben upuzun bir başlık yazdım değil mi? Bunları zaten ekliyorum. Daha fazla anahtar sözcük bulun diyor bana mesela. Şöyle benzerlerden üç tane seçtiğiniz anda size burada veriyor. Maksimum elli anahtar kelime yükleyebiliyorsunuz. Buradan benzerlerini seçiyorum. Onun dışında bir de şöyle bir şey yapıyorum. Seçilenleri ekle diyorum. Mesela şuraya geliyorum. Başlığımı görüyorsunuz değil mi? Buradan ekliyorum. Wet, walnut. Burada önemli olan zaten bunları ekleyebilmemiz. İşte brown, belki eklenmiş bile olabilir. Chips. Önemli olan anahtar kelimeleri başlığın içerisine entre, entegre etmek. Konuşamadım. Front, red, bir x, kırk oldu mesela hala. Geliyorum. Tekrar daha fazla bul diyorum. Yine buradan farklı üç taneyi seçiyorum. Ekliyorum. Yani maksat burada ekleyelim. elliye tamamlayalım. Şu anda tamamladım. Bir ekle diyorum. Şu an başka yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Bunu gönder diyorum. En fazla maksimum beş gün içerisinde onay ya da red olarak geri gelecek bana. Şu anda mesela incelenmiş olanlara bakalım. Mesela odaklamadan reddedilmiş. Ben Ekim ayında Cadılar Bayramı konsepti yapmak istemiştim. Fakat ona e, vaktim olmadı. Bir de çok fazla obje satın almam gerekti. Elimde tahmin edersiniz ki Cadılar Bayramı'na dair herhangi bir şey yok. E, bu sebeple bunu erteledim ama sonbahar teması üzerine çalışacağım mutlaka ve daha fazla minimale yönelmek istiyorum. Minimal çalışmalar yapmak istiyorum. Açıkçası buradan ağırlık vereceğim bundan sonra. Diğer taraf zaten kendi akışında devam ediyor. Ee, şöyle bir şey daha göstereyim. Eğer fotoğraflarınız kabul edilirse buradan portföyünüzden katalog yöneticisine geliyorsunuz. Katalog yöneticisinde kabul edilmiş fotoğraflarınız için bir set oluştur diyorsunuz. Set oluştur dediğinizde görsel seti, video seti, görsel setin adını giriyorsunuz. Atıyorum minimal diye giriyorsunuz. Burada zaten benim girmiş olduğum sol tarafta görebileceğiniz gibi kataloglar var. Kabul edilenlerden şöyle seçiyorsunuz. Sonra mesela bu nedir işte? Objectives'e dahil edebilirim. Sete ekle diyorsunuz. Sonra buradan seçiyorsunuz açtığınız setlerden. Objektif diyorsunuz. Görsel setini ekle diyorsunuz. Şöyle Objectives'e geldiğinizde buradakileri görebiliyorsunuz. Şimdi bunun şöyle bir şeyi var. Eğer katalog yöneticisinden ekleyip seti yayına açmazsanız doğal olarak da profilinizde o fotoğraf gözükmez ve böylelikle de satış gerçekleştiremezsiniz. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor, bu set oluşturma olayını. Setin içine girdiğinizde de mesela sağ tarafta set eylemleri var. Seti yayından kaldır, seti yayınla olarak görebiliyorsunuz. Onu da nereden görebilirsiniz? Şöyle gelelim. Yine ana sayfama geldim şuraya tıklayarak. Görsel portföyüne tıklıyorum mesela. Bu benim profilim. Yani e, müşteri benim profilimi bu şekilde görüyor. Koleksiyonlara geliyorum. Tüm setlerimi ben tabii ki yayınladım. Bu şekilde her bir açtığım katalog ve fotoğraflarım bu şekilde gözüküyor. Bakın böyle görebiliyorsunuz. Aa, profilimi ben de yalnız uzun zamandır böyle bakmamıştım. Çok güzel geldi gözüme. Anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki aşağıya bir link bırakıyorum. Bu link üzerinden e, kayıt olursanız çok sevinirim. Siz de kendinize bir hesap açarak biraz zaman ve sabır göstererek e, mutlaka fotoğraflarınızı yüklemeye başlayın.
Bence e, fotoğraflarınız değerlensin, size katkı sağlasın. Hatta yarın öbür gün satış yaptıkça hiç fotoğraf yüklemenize gerek bile kalmayabilir. Ama mutlaka e, açtığınızda güncel tutmaya özen gösterin. Hatta şöyle söyleyeyim, e, bir seri fotoğraf çektiğinizde, beş yüz fotoğraf çektiğinizde bunu aynı anda yüklemeyin. Zaten maksimum beş yüze kadar haftalık izin veriyormuş. E, atıyorum o beş yüzü bölün mutlaka. Çünkü bir günde yüz yüklenip bir hafta hiç yüklememeyi de maalesef Shutter kötü algılayabiliyor. E, bunun da örneğini gördük. E, banlama olayını gördük. Mesela bölün maksimum işte pazartesi yirmi beş, salı yirmi beş, çarşamba yirmi beş. Böylelikle Shutterstock sizi güncel olarak algılar, sitede aktif olarak görür ve sizi ön plana çıkarmaya yönelik hareketler, çalışmalar yapabilir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım siz de hesap açarak kendinize katkı sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki günümüzde çok fazla e, pahalılık var. E, Dediğim gibi Payoneer ile çekim yapabiliyorsunuz. Burada seçebiliyorsunuz Payoneer ile elli, yüz şeklinde, işte ne kadar indirmek istiyorsanız artık, ki genelde elliyi seçin bence. Her ihtimale karşı içeride hiçbir zaman paranız kalmasın. Tabii ki elli iki olduğunda çekebiliyorsunuz. Payoneer'in kesim ücreti oluyor, işlem ücreti, hizmet bedeli gibi bir ücret alıyor. Bu sebeple de bu şekilde benim anlatacaklarım bu kadar. Aşağıdaki linkten, bıraktığım linkten linke tıklayarak üye olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.